Merhaba arkadaşlar, Crazy Gamer ben Emir. Bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar online kafa topu yeni serimiz. Bu arada arkadaşlar şöyle düşündüm. Ee, yani bir dakika. Ben artık şey yapmamayı düşündüm arkadaşlar. Bunu geç. Yani şey arkadaşlar, böyle düzene göre değil de normal şey böyle rastgele artık video atacağım çünkü düzene göre uya uyamıyorum. Yani zorluyor biraz. O yüzden yani düzene göre video atamayacağım. Burası market. Arkadaşlar çoğunuz da biliyorsunuzdur zaten. Bu da bir seri olur arkadaşlar. Ben de Minecraft'tan artık uzaklaşmak istiyorum yani. Başka oyunlara da e, göz atmak istiyorum. Evet arkadaşlar, yani bu da bir seri, böyle rastgele atacağım ama yani şey, her gün bir video gelecek. Galiba şey, benim bir videom vardı. O şey araç modu. O videoda çarşamba gelmiş galiba. Yani salı çekmiştim ben ama e, yani yükleme galiba uzun sürmüş ya da ben yanlış hatırlıyor da olabilirim, bilmiyorum. Hemen biz hızlı oyunu değil. Ha. Sezon yetmiş bir. Hemen hızlı oyunu diyerek başlayalım. Sezonda İnşallah abi iyi bir adam gelmez diyecektim. Evet şimdi bu arada arkadaşlar yani bana hemen böyle şey kaybederse falan noob falan demeyin. Çünkü yani yani ben noob olduğumu biliyorum yani. O ben noob'um. Ama şey yani ben bunu üç, en az en fazla üç ay önce oynamıştım. O yüzden de çok hatırlamıyorum. Abi şunu açalım da. Şeye girince açmayacağım çünkü şey telif melif olur. Ben kendi müzik koyarım arkaya. Şu sesler daha iyi. Abi herif şey özel güçlerinin hepsini kullandı. Sıra bizde mi acaba? Kullanalım mı? Hayır. Hayır hayır hayır. Dur. Şöyle aç şurayı. Kardeş. Olmadı. Yapamadım bak. Tam geldiğinde uğrayacaktım. Hadi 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 hadi. Hayır. Lan! Ya şansa bak ya. Gol. Kardeş sende özel güç var da bizde yok mu sanki? Bir tanesini saklayacağım. Abi otuz olunca bir tane daha. Aa, attım attım attım.
Şimdi yapılacak bir şey yok. Heh. Dur. <laughs> Abi ya olmadı ya. Yanlış yaptım. Gerçekten mi? Yani gerçekten mi abi? İnşallah kaybetmeyiz ilk maçtan hemen, yani rezil olacağım. Adamın da tek seyircisi var. Al işte ya. beş iki. beş üç pardon. Ama adam da kötü değil ki. Al al al. Kaybettik al. Al işte ya. Lan reklam girme. Şuradan hemen kapatalım şu sesi. Geç ya, kaybettik işte. Yine bir kere daha girelim arkadaşlar maça. Şuradan geldi. Bu sefer büyük kare, küçük kare, ee, özel şut. Abi Buğra galiba televizyon izliyor. Ondan ses geliyor. Abi hadi hadi hadi. Bu maçı alacağız. Oo, attık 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 attık. Attık hadi. Belki Buğra'yla da kapışabiliriz yani. Ya Buğra da yükler tableti falan. Sonra kapışırız onunla da. Yani o konuda da sıkıntı yok. Abi hayır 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 hayır. Ya abi ya. Üf, kaçıracağım kafanı ya. Yes be. Adam biraz noob gibi. Abi abi. Abi adam bilek yapıyormuş, ben A F K zannettim. Lan. Ya işte al işte, noobluk böyle ya. Noobluk böyle bir şey. Al işte al hadi at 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 at. Hop. Ay be. Abi hayır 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 hayır. Küçük kale kullansaymışım keşke. Hadi. Bir dakika. Ha ben bu şeyi nereye koydum? Onu arıyorum şu anda. Abi. Abi hadi hadi hadi. Hadi bir gol bir gol. Dur lan. Yanlış kullandım. Hayır. Abi. Gol. altı altı. Abi. O be. O ye. Yaşasın. Abi lütfen. Reklam almayalım.
Lan buradaymış, tamam ya. Oh be. Aslında her her oy her gün iki maç yapsak yeter arkadaşlar her bölümde. Ya bu kadar yeter bence. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.